Şu fotoğraf karesine bakınız. İkisi de son derece mutlu. Bu Özgür Özel değil mi? Özgür Özel gülüyor, gülümsüyor. Gülümsemek değil bu, gülmek. Keyif, aşırı keyifli. Yanındaki kim? Savcı katili, DHKPC'li teröristin yakın akrabası. O da gülüyor. Çok keyifli. Ve CHP Genel Başkanı Özgür Özel. Şimdi bir ifade kullanacağım. Birileri saç baş yolacak. Akit TV'de bilmem ne. Ya bırakın kardeşim. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve bazı CHP'liler teröre alenen destekten yargılanmalı mı? Kardeşim ben miyim aleni bir şekilde terör örgütü DHKPC'nin marşını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Gazi Meclisi'nin çatısı altında alıp okuyan, bu şiir şiir, siz ne anlarsınız şiirden diyen ben miyim? Bizzat Özgür Özel bunu yaptı mı? Yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DHKPC'nin terör örgütünün sloganlarını kaynağı olan şiiri aldı okudu. Efendim dedi bu şiir siz ne anlarsınız? Bir de üstüne dalga geçti. Bu şiir. Peki geç başka bir noktaya. Savcımızın şehit edildiği adliyenin, Çağlayan Adliyesi'nin önünde bir takım CHP'liler, bazı CHP'liler DHKPC'nin marşlarını söylediler mi, yürüdüler mi? Evet, İmamoğlu mevzusunda. Bu durumda bu kişilerin teröre destek vermek, terörle iltisak vesaire bu suçlamalarla yargı karşısına çıkması gerekir mi? Normalde baktığın zaman gerekir. Türkiye terörsüz Türkiye mevzusunda çok önemli mesafeler kat etti. Kat etmeye de devam ediyor. Henüz yolun başındayız. Ama CHP'nin bu terörsüz Türkiye konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulan komisyona Ekrem İmamoğlu'nu serbest bırakın şerhiyle oturduğu iddialarına ne diyeceksiniz? Bunların vatanseverlik, o bu şu hangisine ne alakası var, ne bağlantısı var?